Şimdi başlıyoruz. Darius'umuzu aldık. Jungle'dayız. Karşımızda Vi var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Rakibe baktım. Malphite'da tank çıksaydı benim için efsane olurdu bu arada. Çünkü rakibi çok sağlam bir şekilde yok edebilirdik. Ama şu anda baktığımızda rakipte Malphite A P. Ne oluyor soloda? Gitsem mi oraya? Gitmeyeceğim sanırım ya. Bir bakayım ne yapıyorlar. Wukong bir tık gereksiz hasar yedi gibi görüyorum ama. Yani şöyle hızlıca ormanın ile başlayalım. Wukong bu arada ilk ellide. Umarım bu şekilde devam etmez ilk ellide olan birisi. Bota baktığımızda e, Syndra ve şey var, Ashe var. Onlar da bir garip kafada. Şu anda normal kafada olan kimse yok abi bizim haricimizde. Biz de jungle'a setimiz, e, Darius'umuzu aldık. Şurayı hızlıca bir alayım. Vay, V'ye bak sen. Şöyle bir görüş aldım. Tehlike attım ona. Tehlike salon abi. Ben de adamın mavisini alayım. Yani keserlerse iyi. Kesebildiler mi? Kestiler. Harika oldu bu, bu arada. Ben de onun mavisini alayım. Madem öyle. Tamam, sen de gel. Şöyle iyice bir dürttük. Gayet güzel. Sen de gel abi. Şöyle bir Q'yu vurdum. Gayet güzel. Mantıklıydı. Şimdi şunu alıp sonrasında altın görüşünü alıp base atacağım. Kill vermesi iyiydi ya. Ne güzel başlamıştık. Setin tek hatası bizi şu anda kill ile başlattı. Harika oldu bence bizim için. Görüş nerede abi? Ben görüşü arıyorum da. Şöyle bir alayım bunu. Umarım çarp atmama gerek kalmaz. Mecburen attım bu arada. Cidden bunu yapacak mısın? Tamam. Üstün görüşüne doğru ilerleyeceğim. Sete o, o, V'yi orada orada oynay- oynayabilirim. Gel bakayım V. Üstte ne oluyor bilmiyorum. Kuleye çok sağlam vuruyorlar. Bu V nasıl beş oldu? Oo, herkes üstümüze geliyor. Biraz can çektim de. Sıkıntı. Bana tutuştur bıraktı biri aynı zamanda. Oranın görüşünü saldım bu arada. Şunu alacağız.
Üste tam olarak ne olduğunu anlamadım çünkü çok salmışlar orayı. Mantıksız yani. Kuleye bu kadar vurdurmaları hiç normal değil abi. Bu kadar erken safhada. Bir kere daha vurayım şuna. Hızlıca alta döneceğim. iki bin üç yüz gold lazım bize. Sonrasında kendi Blue'uma dönerim. on dört saniye var. altı saniye var desek. Tamam. Burada V nerede bilmiyorum ama umarım oraya gitmez benim Blue'ya. Ki gideceğini düşünmüyorum şu anda. Şimdi şöyle bir Q atalım buna. Bunu hızlıca alacağım. V Blue'yu mu aldı? Yok. Şunu bir attım. Kendi Blue'sunu almaya gitti abi. Tamam. Onu oynayamayız büyük ihtimalle. Şuradan Blue'yu alalım. Bu arada üstte bir gariplik var çünkü rakip bizimkiler olunca çok geride duruyor. O durumu tam olarak anlamış değilim. Şunu bir alayım artık. Çarpı da attım. Hızlıca base'ime atabilirim. Şimdi çelik yüreğimizi aldık. Çizmemizi aldık. Sıradaki item ne olabilir diye düşünüyorum. Üçlü kuvveti alsam bence iyi olur. Nerede abi üçlü kuvvet? Üst kuleyi şaka maka açtırdılar sanırım. Bu kadar hızlı açtırmaları çok saçma. Şimdi ne tarafa oynayacağımı da bilemiyorum. Öyle bir sıkıntımız var şu anda. Tamam. Direkt başlasam acaba ejdere nasıl olur? Tek soru işareti bu kafamdaki. V döndü. Bizimkiler gelirse harika olur. Kıralım abi şunu. Gayet güzel. Sen de gel. Abi ultim niye boşa gitti? Ultim ona yetmedi mi gerçekten? yetmiş. Sete doğru ilerliyorum. Şunu da keselim abi hızlıca. Ah be, Q boşa gitti. Ölmem umarım. Ya abi. Neden öldüm? Bu baya kötü oldu benim için aslında. Şimdi hızlıca alamete doğru ilerliyorum. Çünkü dört kişiyi haritada görüyorum. V de alt koridorda zaten. Doğru oynarsak alameti de seri bir şekilde alabiliriz. Ejder'i çaldırmadık.
Şimdi var çarpımız. Şöyle hızlıca başlayacağım. Nereye sallarım alameti açıkçası bilmiyorum. Takımın da desteğe gelirse iyi olur. Wukong'la Yasuo da e, iyi iş çıkarırsa güzel olur. Şöyle alayım. Bunu mid'e doğru salacağım sanırım. Şöyle salalım abi. Güzel. Burada bunu ilerletmeliyiz. Çok hasar yedim. İkinci kafaya attırmak istiyordum ama başaramadık abi. Ya abi adamlar bu kadar topluyken ben mesela Yasuo ile şey nerede onu bilmi- bilmiyorum bile. Çok hızlı toplanıyorlar. Şimdi devam ediyoruz. Red'ime doğru ilerleyeceğim. Sonrasında Blue'yu ilerleriz. Takımda bir koridor karmaşası var. Kimse kendi yerinde oynamıyor. Sanki böyle dört kişi de birbirini tanıyormuş da beni trolley, tro, e, trollüyormuşlar gibi. Özellikle baktığımda şunu da alayım. Abi benim maviyi almış adam. Kim aldı? Abi rakip jungle almış. Abi o seti oradan çıkartmayalım mesela. Benim geldiğimi görüyor. Özel, özellikle mi kaçıyorsun? yirmi iki saniyesi var onun red'inin. Abi hareket edemezsem nasıl oynayabilirim? Çok kötü ya. Çok kötü takım şeyi uyumu sıfıra yakın. Bu Kong'a bak. Adam ilk elde kaça kaç oynuyor. Bir merak ettim. iki iki bir. Oraya bildiğin ölmeye gidiyor. dört, dört kişinin arasına ölmeye giriyor. İlk elde olan birisi. Şimdi bundan sonraki aşamada ne yapacağım? Böyle e, ani girmeyeceğim fight'lara. Çünkü ölüyoruz belli ki. Her ne kadar güzel başlamış olsak da öyle öyle duruma eşitledik rakiple. Öyle bir saçmalık var şu anda. Ne yapsak ne yapsak. Ejder'e gideceğim, sıçram yok. Takıma hiç güvenmiyorum. Syndra ile eş yok gibi bir şey. Benim karşıma bir Syndra gelse herkesi tekler. Bizimkine bak. Yürüyen minyon gibi.
En kötü şuradaki görüşü almayı başarabilirsem bu arada bayağı iyi olur. Ya Wukong. Adamların hepsi buraya gelecek şimdi. Bizimki nerede yok. Abi ejder'e saldıracak bir durumda değiliz ki biz. Öyle bir sıkıntı var. Bir ihtimal ben burada kill toplarsam anca öyle. Şu seti bizimkilerden uzak tutayım. Abi bak işte bundan bahsediyorum. Wukong orada ayrı kittirme yapıyor. Biz burada bir şeyler için mücadele ediyoruz. Bu yüzden girmeyeceğim bir daha. Alırlarsa alsınlar. Şimdi devam ediyoruz. Abi Wukong'u izliyorum. Gitti yine orada herkese kafa attı biz öldükten sonra ve öldü. Büyük ihtimalle. Öldü mü? Öldü. Beklediğim gibi çünkü fix yani. O kadar saçma oynuyor ki yani bize de biraz destek olsa zaten oynayacağız hep birlikte. Ama bunu da yapmıyor. Takım fightlarına yok. Karşısındaki adam, adam takım fightlarında bizim böyle şeyi yapıyor. Üstümüzden geçiyor. Adam gelmiyor özellikle. Buna mı gidiyor? Alta başka kim gidiyor? Malphite gidiyor. Ben şuradan Blue'yu alacağım. Sonra çıkacağım. Şurada bekliyorum özellikle. üç saniye var, iki saniye var, bir saniye var. Gel bakayım sen. üç, iki, bir. Hadi. Şöyle hızlıca alayım bunu. Şunu aldım. Abi yanlış kişiye ulti. Ben geriye doğru kaçarım bu durumda. Abi her kimse yok mu ya? Kimse yok. İşte bunu da yapmamalıydım. Ama bir tık tilt olduğumdan dolayı artık böyle saldım her şeyi. Şimdi devam ediyoruz. Takım fight'ı konusunda çok yetersiziz. Şu anda ben Blue'ya gideceğim. Biraz o kasmışlığımı lehime çevirip daha çok kasmam lazımdı. Ama hani takımlı bir şeyler yapayım dedim. Ejderleri kaçırmayayım dedim. O aşamada bir tık daha hatalar yaptık ve şu anki bulunduğumuz duruma gelmiş bulunuyoruz. Bak oraya bile gitmeyeceğim. Neden? Niye gideyim ki? Bak bu kadar. Şunu bir alayım. Gitsem ben öleceğim çünkü. Bak buraya çok, çok iyi oynayabiliriz diye düşünüyorum da. Tristana yok ediyor ya.
Sen bir gelsene. Birebir de her türlü alırım. Ama birebir kalamayacağım sanırım. Ya bak adamın arkasında Nami'si var. Benim arkamda niye kimse yok ya? Sürekli bunu yaşıyorum. Yalnız kalıyorum. V ile orada birebir atıyoruz. Nami geliyor, bizimkiler hiç gelmiyor. Dolaş gel yani. Şimdi devam ediyoruz. Son ejder çıkıyor. Onun haricinde bizimkiler barona saldırı atıyor da neyine güvenip barona saldırı atıyorlar bilmiyorum açıkçası. Gideceğim oraya mecburen. Ha, mantıklı mı? Mantıklı. Ayrıca ilk defa mantıklı bir şey de söylediler. Çaktırmadan al- alabileceğimizden dolayı ama şurayı bir kaybetsek G G. Şimdi baronu aldık. Şurada mavi var mı? Ona zaten yetişemeyeceğiz. Bu yüzden gitmeyeceğim bile. Şunu alıp çıkma hedefindeyim. Şöyle geriye doğru kaçıyorum. Yakalarlarsa affetmezler abi. Şunu da alalım. Q'yu attım, o bana gelir. Burayı doğru burayı ilerleteceğim. Her koridor önde olsun. on bin dört yüz. Bir tur daha ilerletebilirim bence. Syndra bana yakın da o kaçar direkt gibime geliyor. Syndra aldı, hiçbir işe yaramıyor. Şurayı bir tur daha ittirsem mi? Abi ittireceğim ya. Wukong oradan görüş veriyor çünkü. Bir düz vuruş attım. Kaçamam ki. Ben öldüm, bari başkası ölmesin. Kuleye vur-, vurup ölseydim bu arada daha iyiydi. İzliyorum orayı bak. Yasuo'yla Wukong hiçbir şekilde şey yapamıyor. Kombosunu yapamıyorlar. Kestiler onu da. V orayı toparlayabilir mi acaba? Bence üçü V'yi alır. Gol olarak da fena değiller çünkü. Özellikle Ashe iyi kastı. Bizden çok daha iyi en azından. Wukong iyi kekledi de. Malphite oraya doğru gidiyor abi. Şu an sıkıntı orası. Harika be. Ashe aldı ya onu, şaşırdım. Süper. Rakibin hepsi ölü. Mid'den saldır atayım anlasınlar. sekiz saniyesi var şeyin. Ben mecbur ormanda takılacağım. Oraya gitmemin bir mantığı yok çünkü. Şimdi kadime elli saniye var. Ben direkt üstte görüş almaya gidebilirim. Sana bir de şöyle düz vuruş atalım. Şuraya doğru bir Q. Ben baştaki kasmışlığımı kullanmam lazımdı. Şu anda bunu çok daha iyi anlıyorum. on bir bin beş yüz, on iki bin dokuz yüz. Şurayı bir alalım.
Şunu aldıktan sonra maviyi alıp base atacağım büyük ihtimalle. Şöyle bir Q. Gayet iyi. Base'e de atalım. Bilerek çarp atmadım bu arada. İyi ki Syndra çalmadı. Şimdi şu itemi alayım. Ver abi çizmeyi. Savunma diyorum. Çivili zırhı bir yapıştıralım artık. Yasuo umarım ölmez diyeceğim de çok seri öldü. Bizde herkes ölmüş ki. Ben de öldüm. Büyük ihtimalle oyunu sattık. Gayet güzel. Harika. Gerçekten harika. Benim de büyük katkım var bunda bu arada. Ama böyle pikler alana farz ya herhalde. Adamlar kadimi çok rahat bir şekilde alacak. Bir de Yasuo ile Wukong niye girdi onu bile bilmiyorum. Kadim çıkıyor, adamlar en önde oynuyor. O da öldü, öldü mü? Ölmedi. Sal orayı işte. Nami bile seni kesecek. Güzel. Şimdi Baron'a girdiler. İkisini birden alıp böyle bitirecekler büyük ihtimalle. on iki bin iki yüz. on iki bin iki yüz. Tutamayız ki. Şu andan itibaren tutmamız aşırı zor. Kule altı full bekleyeceğiz. Ben mesela üstü gittirmeye gideceğim. Wukong altı ittirse. Yani yine bir ihtimal var gerçi. O kadar karamsar olmayayım ama. Geliyorum. Ben de geliyorum. Şurayı alalım. Burayı bir tur daha ittirirler mi acaba? Q atayım. Fazla da dikkat çekmemem lazım. Çektim kendime. Bir Q daha attım. Bir de düz vuruş. Şurada base'imi atacağım. V bu arada beni yakalarsa kesin kesecek. Bak çalıya girmiyor. bin I Q. Helal olsun. Beni öldürtmedi ya. Gerçi birebir de çok iyi oynarsam alabilirim. Öyle de bir gerçek var. Gel abi, her mesela ultiyi direkt atmamın sebebi hızlıca eritebilmek, çünkü kadimleri var abi. Yukarıya doğru gideceğim. dört kişi de ölü bu arada. Tristana'dan topladık. Abi ölme sakın ya.
Öl. Güzel. Abi sen niye kaçıyorsun? Cık, ah be. Keşke onu kesebilseydik diyeceğim de. Neyse, oyunu bitiremediklerine şey yani. Sayalım. Son itemde bir koruyucu melek yakışır bence. Kademli bir V bile Darius'u kesemez. Bu da kenara not alınsın bence. Mid'e gidip ondan sonra red'imi almaya gidebilirim. beş sekiz iki altı yüz otuz. Şunu bir alacağım. Sonrasında güzel. Çarpı atmadan almam güzel. Aynen burayı bir görüş attı. Oha. Abi beni direkt yok ettiler ki. Her ne kadar üç kişi olsak bile Ashe'le Syndra çok bir iş yapıyor diyemeyiz. Wukong V'yi kesti. Yasuo nerede? O da midde. Şuraya bir tehlike atayım da görsünler. En kötü buradan bitiremesinler. Umarım buraya oynayama-, oynamazlar ama. Yasuo'nun aklına mesela W'sunu atması falan gelir. Abi orayı çok iyi topladılar mı? Topladılar bu arada. Cidden şaşırdım bu duruma. Helal olsun. Sonunda yapmamız gerekeni en sonunda yaptık. Normalde çok daha önce yapmamız gerekiyordu bence böyle şeyler. on beş bin golduz. Wukong çok kastı. Biz fena değil. Tamam. Şimdi Baron'a işaret attım. Umarım herkes oraya gelir. Keşke tarayıcıya geçseydim ama. iki bin beş yüze bunu alınca full itemiz. Üç, iki kişi yaşamıyor. Bir kişi, direkt girmemiz lazım da bakalım. Gelecekler mi hemen? Şöyle direkt girdik. Güzel. V'yi de kestik. Gelin abi. Kademi de alıp oyunu bitiriyoruz. İyi, sıçrama attırmadı. Hala kesemedim mi seni ya?
Sana düz vuruş atayım. Güzel. Şu midden bitirebilir miyiz acaba? Bence bitirebiliriz. Direkt kuleye vursak derken eş bitirdi zaten. Gayet güzel. İstatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda M V P'yi biz aldık. Ne olursa olsun. yedi dokuz üç ile kırk bir bin yüz doksan altı hasar vermişiz. beş bin yedi yüz tanklamak. Güzel ve zevkli bir maçtı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.